Bu Boğazkale kuzeyinde bugün selektif sismik gelişimler gözlemlemekteyiz. MV platform takipçilerim değerlendirecektir. Bugün bu olayları gözlemlediğimiz olayların lokasyonu şeklinde özetleyebileceğimiz alanda 26 Mayıs tarihli bir bilgilendirmem olmuştu benim. Devamla 31 Mayıs tarihinde de aynı şekilde bir bilgilendirmem söz konusu. Dün işte bu Sungurlu-Göynücek zonuyla ilgili olarak gerçekleşen bir gelişimi de özetlemiştim ve ayrıca Boğazkale doğusunda bir gelişime dün atıfta bulunmuştum. Yani benim bu noktada bölgede yaşayan vatandaşlara tavsiyem, yani belirli bir süre yani temkini elden bırakmadan rutin yaşamlarını sürdürmeleri yönünde olacak. Herkese iyi günler dilerim.